Sevgili arkadaşlar, bugün Can'la birlikte biraz uzaklaştık ve yeni bir yer keşfettik. Uzaktan şu çam ağaçlarını görünce dayanamadım. Hava çok güzel. Evde de durumlar oldukça iyi. Size daha önce anlattığım işleri tamamlayınca şöyle Can'la bir yürüyelim dedim. Ama bu kez kıyısına kadar gelip buraya çıkmadığımız bir yer vardı. İşte onu gerçekleştirdik. Buralara geldik. Bizim için keşfedilmemiş bir yer. Böyle çam ve servi ağaçları var ama öyle görünüyor ki bizden önce çoktan keşfedilmiş. Onları bir göstereyim size. Patikanın, şu geldiğimiz patikanın iki yanında böyle içki şişeleri, içecekler, çöpler yine yığınlarla. Demek ki buralara çoktan el atmışlar. Şu da yolun devamı. Uzaktan burayı görüyordum da yani cesaret edip hiç gelmemiştim. Kısmet bugüneymiş. Şimdi size benim yaşadığım köyü göstereceğim. Bakın şu gördüğünüz yer bizim yaşadığımız köy. Oradan buraya geldik. Gerçekten ağaçlar bana moral verdi ama bu yangından kurtulan bir avuç yer insan saldırısına uğramış. Bakın her yer yine o şikayet ettiğim çöplerle dolu. Yanımda Can olmasa asla buralara gelemem. Fakat yine de bu güzel görüntüler beni duygulandırdı. Şimdi beş on dakika daha çevrede bir keşif yapalım. Sonra evimize dönelim. Zaten uzun yürüyüşler, uzun keşifler yapamıyoruz. Aklımız hep evde kaldığı için. Ama evde gerçekten şu an için endişelenilecek bir durum yok. Bakın bu saatleri olmuş, yani öğle saatlerini geçmiş. Ben hep bu saate kadar evde eşimle ilgili yapmam gerekenleri tamamladım. Evi toparladım. Annem de tabii ki boş durmuyor. O da mutfakta epeyce uğraştı. Ve annem teklif etti. Hadi dedi, hangisinde size sıra? Çocuklardan birini al şöyle bir yürüyüp gelin. Öğleden sonraya bırakmayın diye teşvik etti. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel bir yer. Fakat dediğim gibi maalesef el atılmış buralara da. Şöyle birkaç tane patika var. Bakın buralardan arabalar geçmiş, izler var. Ama her yer maalesef çöplük haline getirilmiş.
Ara sıra kamyonlar geçiyor. Az önce şu uzaktan bir keçi sürüsü geçti. Onu yakalayamadım. Çok güzel görüntüler verdiler. Ayrıca arıcıların yerleri var. Oraları gördüm. Ve emin olun, eskiden gördükçe sevinirdim. Şimdi sevinemiyorum. Arıcıların ve çobanların mesken tuttuğu yerler en çok çöplerle kaplı yerler. Artık buralarda dolaşırken bu tecrübeleri edindim. Şöyle birazcık daha gidelim. İleride bir tesis var. Yani nedir bilmiyorum. Ya bir ağıl, hayvan ağılı ya da sanki böyle çuvallanmış bir şeyler var. Gübrelerin stoklanıp satıldığı bir yerde olabilir. Oraya yaklaşmadan şöyle azıcık aşağılara doğru gidelim. Oh, temiz hava o kadar güzel ki arkadaşlar. İnsanlar ne kadar uğraşırsa uğraşsın kirletmek için doğa görevini yapıyor. Mis gibi çam havası alabildim. Yani buna çok hasret kalmıştım. Bizim evimizin etrafı böyleydi. Balkona çıktığım zaman böyleydi gördüğüm manzara. Fakat hasret kaldık yangından beri. İyi ki gelmişim. Artık fırsat buldukça buralara gelirim. Yani bir dahaki gelişimde çöp de toplarım. Bakın her yer pet şişe dolu. Uzaktan burası el değmemiş bir yer gibi görünüyordu ama hiç de öyle değilmiş. Çoktan çoktan el atmışlar. Dediğim gibi insanların el attığı yerler mahvolmaya mahkum. Bakın şöyle daha uzak manzaraları size göstermeye çalışayım. Ağaçların silüetleri o kadar güzel ki. Böyle etrafımda çepeçevre. Şöyle gösteriyorum dönerek. Hasret kaldığım görüntüler. Şimdi gidince bu videoyu yükleyeceğim. Sizlerin de görmesi için sabırsızlanıyorum. Keşke tertemiz bir çevre olsaydı da mutluluğumuz iyice katlansaydı. Evet arkadaşlar, sizlere hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Güzellikler sizlerle olsun.